Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlarım, bugün Rabbim nasip eder ise Allah Aşkını Seçenler serimizin yeni bir bölümüyle sizlerle beraberiz. Bu bölümümüzün başlığı da Vah Oğlum Vah diyeceğiz. Bakalım bu bölümümüzde bizleri neler, hangi hadiseler bekliyor olacak? İnşallah hep beraber bakacağız. Kıymetli dostlarım, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum, beğeni ve paylaşımlara da bizlerle destek olmayı da lütfen unutmayın inşallah. Tüm serilerimize de kanalımızdan videolar ve oynatma listeleri bölümünden göz atmayı da lütfen unutmayın dostlar. O zaman hazırsak Ya Allah Bismillah diyerekten Vah Oğlum Vah başlıklı sohbetimize, hadisemize geçiyoruz. Tabi'in devrinde Küfe'de yetişen Rebi bin Heysem de bir başka aşkın seline kanat açmıştı. O sanki bu dünyada değil, göklerin takva askerleri olan meleklerin arasındaydı. Bir hoş, bir güzel hali vardı ki artık ben ne diyeyim? Sanki bedeni cennet toprağıyla yoğrulmuş bir bedendi. Can kuşu nefis tuzağından kurtulmuş gibiydi. Öyle kuşa melekler bile gıpta eder. Bir gece annesi onun ağlayarak sabaha kadar uykusuz kaldığını gördü. Sabah olur olmaz huzuruna vardı. Ey benim oğlum dedi. Ne oldu? Yoksa birinin canına mı kıydın dedi. Rebi rahmetullahi aleyh bu pak yüzlü saf hatuna ılık gözlerle baktı da dedi ki, evet anne, öyle yaptım dedi. Kadıncağız birden değirmen taşları gibi dönmeye başladı. Hem dönüyor hem de feryat ediyordu. Vah oğlum vah! Kimi öldürdün söyle, söyle de bir çare arayayım dedi.
Rebi Hazretlerinin dudakları usul usul kıpırdadı. Ey annem, telaş etme dedi. Ben nefsimi öldürdüm. Kimseye bir zararım dokunmadı dedi. Evet, nefsin ölümü demek imanın şahlanışı demektir. O insan bedeninde fıkır fıkır kaynadıkça insana saadet günü yok. Belki azap geceleri vardır. Onun aşkının kanatları sayılacak olsa buna belki sayılar kafi gelmez. O bir başka aşkı taşıyordu. Yüreğinde ilahi korku, gözünde yaş eksik olmazdı. Bir gün sahabi sarayının sultanlarından ve Kur'an-ı Kerim'i en güzel okuyanlardan Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh ile Demirciler Çarşısı'na uğradılar. O da ne? Orada körüklerin üfürülüp ateşlerin alevlendirildiği ve kızıl alevlerin kıvrım kıvrım boy verdiğini gördü. Ve hemen cehennem ateşini hatırladı. Elini başına koydu. Ta yürekten bir çığlık attı ve yere düştü. Görseydin ölmüş derdin. İbni Mesud Hazretleri namaz vaktine kadar başı ucunda bekledi. Ne var ki Rebi bir türlü kendine gelemiyordu. Onu hemen sırtına alıp evine getirdi. Ve tam 24 saat baygın halde kaldı. Tuzağa düşen bir kuş nasıl çırpınırsa o da öyle çırpınıyordu. Cehennemin şiddeti ve kıyametin dehşeti neredeyse aklını başından almıştı. Şanlı sahabi onun bu haline gıpta ile bakar, başından ayrılmaz ve şöyle derdi. İşte Allah'tan böyle korkulur. A gönül, Zühre'nin bulunduğu göklerden başka bir de can göğü vardır ki ona gökteki ay kandillik yapamaz. Onun ışığı sadece nuri ilahidir. Allah aşkına kapı açan can artık bir başka sakinin suyuna ihtiyaç duymaz. Sen Cenab-ı Yusuf'un kucağında gözünü açtıktan sonra artık Mısır'da senindir, şeker huylu Yakup da Züleyha da. Köşkünü, sarayını ve bütün varını senin hizmetine verir. Sen Yusuf'u avlamaya bak. Evet, ay yüzlü Rebi rahmetullahi aleyh candan da el vurmuştu. Tenden de.
Durmadan, dinlenmeden nefsini hesaba çeker, onu bir an kendi haline bırakmazdı. Hatta evinin içine bir de kabir kazımıştı. Zaman zaman o kabre girer, uzanır, kabirde kalacağı günleri düşünürdü. Nefsi az tembellik edecek olsa, kalbine katılık gelse hemen kendi için kazdığı kabre iner, yanağını toprağa koyar ve öylece kalırdı. Sonra şu mübarek ayeti okurdu. Mü'minun suresi 99 ve 100. ayeti kerimeler. Rabbim beni geri gönder. Ta ki zayi ettiğim ömrüm mukabilinde iyi amelde bulunayım. Gece boyu bu ayeti kerimeyi tekrar eder, sonra nefsine dönüp derdi ki, ey Rebi, istediğin reddedilip geri dönemeyeceğin gün gelmeden Rabbin rızası için amel et bakalım. İşte şimdi geri çevrildin. Bunu ganimet bil. İleride geri dönemeyeceğin günler de gelecektir. Sen o gün işini bugün yap, işini yarına bırakırsan yarın felaketin olabilir. Bir gün Allah dostları onun huzuruna geldiler ve dediler ki, ey Rebi, ey vefalı dost, Allah için söyle, nasıl sabahladın dediler. Rebi Hazretleri kara gözlü ceylanlar gibi titredi de dedi ki, zayıf ve günahkar olduğumuz halde sabahladık. Rızkımızı yiyor ve ecelimizi bekliyoruz dedi. Alemde öyle insanlar vardır ki, kocasının evine gidecek gelin gibi ahiret için hazırlanır. Niceleri de vardır ki hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya tapar. Yine niceleri gönlünü bir faniye kaptırır da hayatı kendine zindan eder. Kedilerin sokakta buluşması gibi sokakta başlayan bir nefsani ihtiras çok geçmeden yine sokakta son bulur. Bu aşk, bu sevgi değil, insan için bela girdabıdır. Bu bela çok canları almıştır. Sevgilim bana yüz vermedi diye intihar edenlerin haddi hesabı yoktur. Sen öyle bir yâre gönül ver ki ölüm seni ondan ayırmasın. Yol var yâre götürür, yol var nare yani ateşe götürür.
Evet kıymetli dostlar, yine çok güzel bir bölüm ile sizlerle beraberdik. Kıymetli dostlarım, bu serimizin tüm bölümlerine profilimizden, oynatma listeleri bölümünden ulaşmayı unutmayın. Eminim hepsinde farklı farklı bir hisse kendinize alacaksınızdır. Onlara da göz atmayı, beğenip yorumlamayı, paylaşmayı unutmayın inşallah. Efendim ben Halil İbrahim Çakı, sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.